Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab Destur ve Şamla Fazla Hasan Şeyh Muhammed Tarikatuna Sahve vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnne ekremakum indallah etkakum. Allah Azze ve Celle'nin indinde yakın olmak, ona onun istediği gibi olmak insanoğlu için en büyük arzu olması lazım. Allah seni beğenirse, severse odur mühim olan. Şimdiki insanlar Allah herkesi aynı yarattı. Onu beğenir, bunu beğenmez. Kendisini yüksek, başkalarından daha yüksek sayar, bazılarından daha aşağı sayar. Bu şeytanın işi. Halbuki Allah Azze ve Celle hepsi, herkesi aynı yaratmış. En kıymetlisi kimdir? Allah Azze ve Celle'ye yakın, Allah'tan utanan, Allah'tan korkan insandır. Kötülük yapmamak için, hata yapmamak için uğraşan insandır. Ötekisi, şimdikiler bizim burada bahusus 200 seneden beri Avrupa'ya benzemek ister. Avrupa ne der? Avrupa bizi nasıl görür? Onlar gibi giyinelim, onlar gibi hareket edelim ki beğensinler bizi. Beğense ne olacak? Beğen olmasa. Seni maymun gibi uğraştırıyor. İstediği gibi giydiriyor, kuşandırıyor, şey yapıyor, istediğini veriyor, istemediğini vermiyor. Ondan sonra da daha kuş tutsan ağzına yani seni beğenmeyecek. Ama yani sen uğraşıyorsun ki onlara benzeyesin. Onlara benzersen bir faydası yok. Allah indinde hiçbir kıymeti yok. Kıymet Allah Azze ve Celle'nin yolunda olmak, Allah Azze ve Celle'den korkmak, Allah korkma dediğimiz Hata yapmaktan korkmak. Hata, Allah Azze ve Celle'nin karşısında hatayla çıkacağız diye korkmaktır maksat. Yani korkudan değil, Allah korkutmaz. Allah Rahim, Rahmandır. İstediğin kadar günahın olsun, af dilersen Allah affeder. Yani onun için bir şey yok da Allah'tan korkmak, Allah'ın karşısına seni görüyor, senin bütün hatalarını biliyor, onların hesabını vereceksin. Ama sen Allah'tan korkup da af dilersen Allah affeder. O sitreder seni. Yaptığın günahları da affetmiş olur. Kimse de seni rezil etmez. Odur mühim olan. Yok sen Avrupa şöyle dedi, Avrupa bizi şöyle dedi, Amerika böyle istedi. Onların çok bir de abartarak söylerler. Halbuki daha senin nerede olduğunu haberleri yok onların. Senden ne haberi olacak? Sana bu işleri yaptıran şeytanın ta kendisi, şeytanın askerleri. Allah seni mükerrem, muazzam, müşerref yaratmış. Ne sen başkasından daha iyisin, ne senden, onlar senden daha iyidir. Onun için Allah'a karşı gelmektir. Kendini başkasından daha, kafirden daha düşük görmen Allah'a isyandır. Allah muhafaza etsin. Allah herkese aynı yaratmış. Onun için o fikirlerden oraya gideceğim. Şimdi millete herkes Avrupa'ya gideceğim, Amerika'ya gideceğim diye uğraşıp durur. Oraya gitsen ne olacak, gitmezsen ne olacak? Allah'ın rızkını nerede yazmışsa oraya alacaksın o rızkı. Allah insanlara, Müslümanlara, herkese akıl fikir versin, iyi düşünsünler. Allah onun sevdiği kullarına eylesin hepimiz inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.